Bir damage düşürdüm, iki damage fazla aldım. Koy koy. Abi koyacağın yere tüküreyim. Evet. Lan hileymiş o. Oha. Evet. Armut. Armut'a bakın arkadaşlar. Armut, hakiki armut. Şu arkadaşımızı bir report edelim. Bedava coin gelir. O kadar kişi.
I just wanna feel your love.
Hepinize yepyeni bir selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar efsane, en azından benim için efsane zorlu olacak bir challenge ile karşınızdayım. Neden benim için çok zorlu olacak? Çünkü ben o şeye alışmışım, oltaya efsane bir şekilde alışmışım. Görünce direkt ben alıyorum artık. O sloda yani pvp sırasından geçiyorum. Bu da beni çok zorluyor. Şöyle şunları halledelim. Ne yok? Hepsi var kanka. Şunların hepsini alalım. Seni bir aşağıya atıp senin yanına mı gelsem ben? Kanka seni attık. Hayırlı olsun. Ben burada <laughs> düşebilirim belki ha. Evet, orada bir şeyler oldu, canımız gitmedi. Galiba suyu hızlı bir şekilde koydum aldım da. Gözükmedi bile yani. Şuradan. Kanka nereye kaçıyorsun? Kanka hadi görüşürüz. Evet, arkalama mı? Arkaladım mı? What? Şunu koyup bir kaçabilir miyim ben? Evet, pingim çıkmış arkadaşlar. Kusura bakmayın, hiçbir şey yapamıyorum. Moral Reis bana takım attı. Öldürdüğüm arkadaş mı acaba? Son kişi bu arada. Şunu da alalım şöyle. Hangisi daha fazla vuruyor? Tabii ki de kılıç daha fazla vuruyor. <clears throat> Şöyle alalım kankam sana. Ne yaptım biz? Ne yaptık biz?
Şöyle bir şeyler yapalım diyecektim. Kaç kaç. Canımız da az. Şu tarafa bir kaçsak en mantıklısı. Burada skeletonlarımız da var. Kanka beni oklamasam mı artık ya? Değil mi? Oklamasam böyle biraz güzel olacak gibi sanki. Abi alan gelecek birazdan. <clears throat> Yapma öyle şeyler. Yapma öyle şeyler. Aklını alırım. Evet, birinci partı kazandık. Kardeşimiz birazcık şey yaptı ama 4 kill ile birinci partı kazandık. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci parta geçelim. Hepinize ikinci parttan merhaba arkadaşlar. İkinci parta hoş geldiniz. Şöyle şuradan alalım hızlı bir şekilde gelişelim. <clears throat> Ben şu itemlarla bir yan takımıma buradan gidebilir miyim? O arkadaşımızda olta da varmış hem. Bakın oltanın farkına bakın. Adam bana ne durumda olmasına rağmen dokunabiliyordu yani. Bir de kitle yani. Efsane bir oltası var onun. Kırılmaz. <laughs> Şöyle arkadaşımıza çıkan itemleri alalım. O itemler üstüme gelmesin. Bunu da aldıktan sonra bu arkadaşımız geçen turdan hala bir takım atıyor bana. Neden attığı konusunda hiçbir fikrim yok. Yani tahminimce lagımla alakalı bir şeyler diyebilir. Evet, bu arkadaşımızı da aldık. Bende mi lag var? Evet, bir tık lag var bende arkadaşlar, kusura bakmayın, çok bekledim lagın geçmesini. Şu an saat akşam 11. Yani 12 saat var videonun yüklenmesine ve daha ben ikinci partı anca çekiyorum. İnşallah başarabiliriz. Şöyle. Kanka ne yapıyorsun? Oltam yok ki. Evet. Gel öyle. Evet, bu arkadaşımızı aldık arkadaşlar. Bir sorun mu var? Sorun mu var? Alalım şöyle kellesine. Neredesiniz? Uuu, ikisi de burada.
Tamam. Arkam kankam kankam lagım var kankam yapma kankam. Uf üf. O ne gidi kız? <laughs> Adam sen ne yaptın adamım? Kanka yapma ya. Biz sal, orada bir arkadaşımız var. İşimizi görelim değil mi? Abi. <laughs> Efsanesin ya. Aa, orada lav mı var? Yok, o havadan geliyor. Şöyle yapsam gelir mi? Gelmedi. Bir şey denedim de. Saçma da olsa. 3.42 kanka. Alalım şunu. <laughs> Kanka kusura bakma. Of, ikinci partimiz başarısız oldu arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde öldük. Orada ya lag yüzünden zaten alamıyorum ki ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir günlük böyle olsun. Şöyle o zaman çekebilirsem ikinci, üçüncü parta geçelim. Çekemezsem de görüşmek üzere. Hepinize üçüncü parttan merhaba arkadaşlar. Üçüncü parta hepiniz hoş geldiniz. Bir şöyle küçük bir twerk yaptık. Çünkü çok zorlanıyoruz. Sizlerden like alabilmek için bir twerk yapmamız gerekiyor. Şöyle like aldığımızı düşünüyorum şu anda. Şimdiden attığınız için çok teşekkür ediyorum. Şöyle şunları alalım. Sonra boom. Şöyle yaptık. Bir azıcık da olsa damage'i düşürdüğümü düşünüyorum o sırada. Ne yaptım ben? Bir damage düşürdüm, iki damage fazla aldım. Koy koy. Abi koyacağın yere tüküreyim. Evet. Lan hileymiş o. Oha. Evet. Armut. Armut'a bakın arkadaşlar. Armut, hakiki armut. Şu arkadaşımızı bir report edelim. Bedava coin gelir. O kadar kişinin hakkına girdiğimiz için çok düşün. Nereye gittin lan armut? Armut. Ulan armut uçuyor oğlum, uçuyor uçuyor. Arkadaşlar akşam çok geç oldu. Burada da hileyi size göstermiş oldum. Bu aralar çok fazla var yani. Bugün en az 5-4-5 kere geldim ama o turlarda fazla şey yapamadığım için koymadım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.